yedi yaşında eve bir mektup geliyor Real Madrid kulübünden. Önce ciddiye almıyorlar. Yani daha doğrusu birileri işletiyor filan zannediyorlar. Ve Real Madrid'in işte Madrid'de zaten doğma e, büyüme e, Eşref Hakimi. Annesi bir temizlik işçisi, babası da sokakta satıcı. Tek bir gayeleri var. Oğullarını e, iyi bir şekilde yetiştirmek ve sporcu olmalarını istiyorlar. Annesi judo e, ve yüzmeye karşı e, eğilimde olması için çaba gösteriyor. Ama o daha ufacık yaşlardan itibaren hep futbolcu olma hayali. yedi yaşında Real Madrid'den bu mektup geldikten sonra hayatın en büyük mutluluğunu yaşıyor. Önce dediğim gibi birileri tarafından işletiliyor. Yani en büyük hayali olur da acaba bir şaka mı yapıyor birileri diye.
Evet.
Sonra Real Madrid'in altyapısında oynamaya başlıyor. Devamında Real Madrid'de yetişiyor. Zidane döneminde ilk etapta forma giyiyor. Fakat Real Madrid'de oynayamıyor. Borussia Dortmund, Inter filan derken özellikle Dünya Kupası'nda Fas milli takımının tabii Katar'daki gösterdiği performansla beraber dünya vitrinine biraz daha çıkmaya başladı.
Tabii.
Bu anlamda şu andaki performansı Luis Enrique ile beraber bu muazzam takımın en önemli parçalarından bir tanesi oldu.